Herkese merhabalar arkadaşlar. yedinci sınıf Türkçe dersinde bu haftaki konumuz anlatım bozuklukları. Anlatım bozuklukları arkadaşlar günlük hayatta konuşma esnasında gerçekleştirdiğimiz durumlardır. Bizler karşımızdaki kişilere düşüncelerimizi aktarırken çeşitli şekillerde bu bozuklukları yaparız. Tabii bu bozuklukları konuşma esnasında olduğu için bizler pek e, yanlış yaptığımız, yani anlatım bozukluğu yaptığının farkına varmayız arkadaşlar. Ancak yazı dilinde yaptığımız bu yanlışlıklar cümlenin anlamına etki ettiği için bizler bugün bu hafta sizlerle bu anlatım bozuklukları neymiş onu işleyeceğiz, onu göreceğiz arkadaşlar. Anlatım bozukluklarını iki grupta inceleyeceğiz. Bunlardan ilki cümlenin anlamından kaynaklanan anlamsal anlatım bozuklukları, bir diğeri ise cümlenin yapısından, yani daha çok e, dil bilgisi kurallarından kaynaklanan yapısal anlatım bozuklukları arkadaşlar. Tabi yapısal anlatım bozukluklarını bu sene işlemeyeceğiz ayrıca. E, çünkü daha çok dil bilgisi kurallarını içerdiği için onu sizler sekizinci sınıfta e, göreceksiniz. Sizler bu hafta sadece anlamdan kaynaklanan anlamsal anlatım bozukluklarını işleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu anlatım bozukluklarından anlamsal olanlar hangisiymiş, nelermiş şöyle bir hemen bakalım arkadaşlar. Anlama dayalı anlatım bozukluklardan ilki gereksiz sözcük kullanılması arkadaşlar. İkincisi bir sözcüğün yanlış anlamda kullanılması. Bir sözcüğün yanlış yerde kullanılması. Anlamca çelişen ifadelerin bir arada yine kullanılması. Anlam belirsizliği, sıralama ve mantık yanlışlığı ve son olarak da deyim ve atasözlerinin yanlış kullanılması olarak yedi tane anlamdan kaynaklanan, cümlenin anlamından kaynaklanan e, anlama dayalı anlatım bozukluklarımız var arkadaşlar. Hemen şöyle ilk olarak gereksiz sözcük kullanımından başlayalım arkadaşlar. Şimdi bizler bir cümlede aynı anlama gelen e, birden fazla sözcüğü gördüğümüz zaman burada bir gereksiz sözcük kullanımı mevcut diyeceğiz arkadaşlar. Şöyle cümleme hemen bir bakayım. Uzun zamandır karşılıklı görüşüyoruz. Şimdi görüşmek sözcüğü, görüşmek fiili zaten tek başına yapılacak bir şey değil. Biriyle görüştüğümüzde bu karşılıklı meydana gelmektedir anlamını veriyor bize. Ama ayrıca cümlenin içerisinde karşılıklı kelimesini de kullanmış. Yani uzun zamandır görüşüyoruz demesi yeterliydi. Ancak karşılıklı görüşüyoruzla aynı anlamı taşıdığı için buradaki sözcüklerden bir tanesi fazla. Ve benim bu söz fazla olan sözcüğü atmam lazım. Sözcüğü atmam gerekiyor. Burada da karşılıklı sözcüğünü atarsam hiçbir sıkıntı olmayacak cümlenin anlamında. Yani gereksiz sözcük kullanımı mevcut diyoruz arkadaşlar.
Söylediğini gizli bir sır gibi saklayacağım. Söylediklerini gizli bir sır derken arkadaşlar, sır dediğimiz şey zaten gizli olan bir şeydir. Ancak burada gizli sözcüğünü ekstra, yani bir fazla bir şekilde kullanılmış, aynı anlamı taşıyan bir sözcük bir cümlenin içerisinde yer alırken e, bir tanesi fazla oluyor. Bizler de o bir tanesini çıkarmamız gerekiyor. Burada da gizli sözcüğü cümlenin anlamında e, sır sözcüğüyle aynı anlamı taşıdığı için çıkması gerekmektedir arkadaşlar. Gelecek seneye okul bitiyor. Şimdi gelecek seneye okul bitiyor derken arkadaşlar zaten seneye dediği için gelecek anlamını vermektedir bizlere. Yani gelecek sözcüğünün kullanılması burada anlam olarak yine gereksiz sözcük kullanımına neden olmuştur arkadaşlar. Bir sözcüğün yanlış anlamda kullanılması arkadaşlar. Bu da bir anlatım bozukluğuna neden olmaktadır. Buradaki anlatım bozukluğuna neden olan şey sözcüklerin tam olarak sözlükteki anlamını bilmememizden kaynaklanıyor arkadaşlar. Ee, ve bilmediğimiz gibi de yerine koyduğumuz sözcükler aslında söylemek istediğimiz sözcüklerin yerini tuttuğunu düşünüyoruz. Halbuki yazı dilinde bunları incelediğimizde e, bu sözcüklerin düşündüğümüz, söylemek istediğimiz sözcüklerin yerini tutmadığını görüyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. Bu büyük apartman birbirine yaklaşık yapılmıştı. Aslında yaklaşık değil de ne dememiz gerekiyor? Yakın. Neden? Çünkü yaklaşık demek arkadaşlar aşağı yukarı gibi bir anlam vermektedir. Ama aslında olması gereken bu cümledeki sözcük nedir? Yakındır. Bu büyük apartmanlar birbirine yakın yapılmıştır demesi doğru olacaktır. Yaklaşık sözcüğü yakın sözcüğün anlamını karşılamamaktadır arkadaşlar. Bir diğer örneğime bakıyorum hemen. Babası sigara sayesinde kanser olmuştu. Şimdi sigara sayesinde demesi arkadaşlar, sayesinde olumlu bir şeydir arkadaşlar. Aslında babası sigara yüzünden kanser olmuştu. Çünkü yüzünden sözcüğü olumsuz bir şeydir. Sayesinde ise olumlu şeyler için kullandığımız bir sözcüktür arkadaşlar. Tam olarak yerini tutmamaktadır. Bu da yine bir sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu olduğunu bize göstermekte arkadaşlar. Bir diğer örneğime bakıyorum. Bu tür ameliyatlarda hastanın ölme şansı oldukça yüksektir. Şimdi şans biraz olasılık gibi bir anlam verse de yine de burada söylenmek istenen şey olumsuz bir şeydir. Ancak şans daha çok e, bu cümlede yerini tutmamaktadır. Olumlu şeyler için kullanmamız daha doğru olacaktır. Bu tür ameliyatlarda hastanın ölme olasılığı ya da riski dememiz doğru olacaktı. Oldukça yüksektir şeklinde cümlenin olması gerekiyordu. Bu da yine bize bir bir sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu olduğunu gösteriyor arkadaşlar.
Bir diğer anlatım bozukluğumuz ise arkadaşlar bir sözcüğün yanlış yerde kullanılması. Ee, burada ise arkadaşlar anlatım bozukluğuna neden olan şey sözcüğün doğru yerde kullanılmaması. Yani aslında bizim dil bilgisi kurallarımızda işte sıfat oluştururken ismin önüne gelir, zarf oluştururken e, fiilin önüne gelir şeklinde gerçekleşiyor. Buralarda ise arkadaşlar e, göreceğimiz örneklerde de vereceğimiz gibi doğru kelime doğru yerde olmayınca farklı iki tane anlam ortaya çıkarabilmektedir. Hemen şöyle bir örnek üzerinden göstereyim. Yeni elbisemi giymiştim ki kapı açıldı. Elbisemi yeni giymiştim ki kapı açıldı. Şimdi burada elbise, nasıl elbise, yeni elbise şeklinde bir sıfat tamlaması görüyoruz niteleme sıfatında. Burada yine bir elbiseyi giymişken kapının çaldığı, açıldığını söylemekte. Aşağıya baktığımızda arkadaşlar elbisemi yeni giymiştim şekliyle elbisenin zaman olarak yeni, şu an giydiği gibi bir anlam vermektedir arkadaşlar. Eğer işte burada biz sözcüğü doğru e, telaffuz edebilirken hangi anlamı söylemek istiyorsak doğru bir şekilde doğru zamanda doğru yerde kullanmamız gerekiyor. Eğer kullanmadığımız takdirde bir sözcüğün işte yanlış yerde kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğuna neden oluyoruz arkadaşlar. Hemen başka bir örneğimi göstereyim. Ne zaman yağmur yağsa ilk aklıma sen geliyorsun. Ne zaman yağmur yağsa aklıma ilk sen geliyorsun şekliyle verilmiş örneklerimiz. Burada arkadaşlar ilk cümlede ilk aklıma diyor arkadaşlar. Yani sanki birden çok aklı varmış da ilkine sen geliyor musun gibi bir anlam vermektedir. Aşağıda ise arkadaşlar var olan aklına başkaları değil ilk olarak senin geldiği gibi bir anlam vermektedir arkadaşlar. Burada da yine arkadaşlar gördüğümüz gibi sözcüğün doğru yerde kullanılması çok önemlidir. Eğer doğru yerde kullanmazsak farklı anlamlara yol açmaktadır arkadaşlar. Bir diğer örneğimde de bu sabah korkunç başım ağrıyor. Bu sabah başım korkunç ağrıyor. Şimdi burada da baş sözcüğü isim soylu bir sözcüktür arkadaşlar. Nasıl bu baş? Korkunç baş şekliyle verilmiş bir niteleme sıfatı görüyoruz. Aşağıda da ise bu sabah başım korkunç ağrıyor. Nasıl ağrıyor? Korkunç ağrıyor şeklinde bir zarf görüyoruz arkadaşlar. Durum zarfını. Ee, şimdi burada da korkunç baş, sanki birçok başı var da korkunç olanı ağrıyormuş gibi bir anlam vermektedir ilk cümlede. Aşağıdakinde ise bu sabah başım korkunç ağrıyor. Aslında başının nasıl ağrıdığını bize söylemeye çalışmaktadır. Başı nasıl ağrıyormuş? Çok feci şekilde gibi bir korkunç bir anlam katmış arkadaşlar. Çok ağrıdığını söylemeye çalışıyor bir nevi arkadaşlar. Bu şekilde bir anlam kattığını görüyoruz. Yine burada da sözcüğün doğru yerde kullanılması önemli arkadaşlar.
Anlamca çelişen ifadelerin bir arada kullanılması arkadaşlar. Bu da yine anlatım bozukluğuna neden olan bir e, durumdur arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakalım. Öyle zannediyorum ki yarın mutlaka gelir. Öyle zannediyorum ki yarın mutlaka gelir derken arkadaşlar, zannediyorum nasıl bir anlam katmaktadır? Yani bir olasılık gibi bir anlam katmaktadır arkadaşlar. Mutlaka nasıl bir anlam katmaktadır? Bir kesinlik anlamı katmaktadır arkadaşlar. Tabi bu anlamca çelişen sözcüklerin bir arada kullanılması bir anlatım bozukluğu nedenidir. Yani ya e, tahmin edersin, yani olasılık bildirirsin ya da ne dersin, kesin gelecek şekliyle kullanman doğru olur. İkisinin bir arada kullanılması yanlıştır. Yanlış olduğu gibi de anlatım bozukluğuna neden olmaktadır arkadaşlar. Aşağı yukarı tam iki saat sonra oraya varırız. Aşağı yukarı ve tam sözcükleri yine yukarıda da söylediğimiz gibi arkadaşlar, biri olasılık anlamı katan, diğeri ise kesinlik anlamı katan bir e, anlam içermektedir. Ancak bunların ikisinin bir arada kullanılması doğru bir kullanım değildir arkadaşlar. Aşağı yukarı iki saat e, sonra oraya varırız ya da tam iki saat sonra oraya varırız demesi daha doğru bir kullanım olacaktır arkadaşlar. Borsada geçen sene tamı tamına beş milyar e, lira civarında kaybetmiş. Borsada geçen sene tam tamına, kesinlik anlamı, beş milyar lira civarında kaybetmesi demesinde de civarı sözcüğü yine olasılık bildiren bir anlam katmaktadır. İkisinin bir arada kullanılması ise yine doğru bir ifade değildir. İkisinden birinin kullanılması ise doğru bir cümle olabilmektedir arkadaşlar. Yani ya tam tamına ya civarında şeklinde ifade etmesi doğru olacaktır arkadaşlar. Anlam belirsizliği arkadaşlar. Anlam belirsizliği de yine anlatım bozukluğuna neden olan bir husustur arkadaşlar. Diğerlerinden farklı olarak üç farklı şekilde anlam belirsizliği meydana gelebilmektedir arkadaşlar. Bunlardan ilki cümleye tam olarak katmak istenilen anlamın anlaşılmamasından, yani net olmamasından kaynaklanan bir anlam belirsizliği olması. Bir diğeri e, zamirlerin kullanılmamış olmasından kaynaklanan bir anlam belirsizliği olması ve son olarak da virgülün kullanılmamasından kaynaklanan bir anlam belirsizliği e, bir anlatım bozukluğuna neden olabilmektedir arkadaşlar. İlkinden başlayalım hemen. Balık avlamayı babamdan çok severim. Şimdi burada cümlenin anlamına bakacak olursak arkadaşlar, balık avlama olayını ben de severim, babam da sever. Ancak ben babamdan daha çok severim şeklinde ilk anlamımız ortaya çıkmaktadır arkadaşlar. Bir diğer anlam ise arkadaşlar, balık avlama olayını ben babamdan, yani e, babamdan daha çok seviyorum. Babamı değil de balık avlama olayını seviyorum gibi bir anlam çıkmaktadır arkadaşlar. Burada söylenmek istenilen tam olarak net olmadığı için bir anlam belirsizliğine yol açtığını görüyoruz arkadaşlar.
Bir diğerine bakalım nasıl gerçekleşiyormuş. İstanbul'a geldiğini yeni öğrendim. Burada da zamirden kaynaklanan bir anlam belirsizliğinin yol açtığını görüyoruz arkadaşlar. Şimdi İstanbul'a geldiğini yeni öğrendim cümlesinde senin mi İstanbul'a yeni geldiğini yoksa onun mu İstanbul'a yeni geldiği şeklinde tam olarak kimin geldiği anlaşılmaması, yani zamirlerin kullanılmamış olması cümledeki anlam belirsizliğine yol açmaktadır. Bu da bir anlatım bozukluğu şeklidir arkadaşlar. Bizler cümleleri kurarken e, zamirlerimizi kullanmamız bu anlam belirsizliğini gidermemize e, yol açacaktır arkadaşlar. Şimdi son örneğime bakayım arkadaşlar. Burada da virgülden kaynaklanan bir anlam belirsizliği olduğunu söylemiştik. Yaralı doktora kısık sesle bir şeyler söyledi. Şimdi burada virgül kullanılmadığını görüyoruz arkadaşlar. Eğer ki bizler bu virgülü yaralıdan sonra kullanırsak yaralı olan biri var, doktora kısık sesle bir şeyler söylemek istediği e, gibi bir anlam çıkmaktadır. Ancak yaralı doktoradan sonra bir virgül kullanırsak yaralı olan bir doktor var, ona da kısık sesle bir şeyler söyledi gibisinden bir anlam çıkmaktadır. Yani yaralı birinin olduğunu mu yoksa doktorun mu yaralı olduğu gibi bir anlamın ayırt edilebilmesi için virgülün kullanılması gerekmektedir arkadaşlar. Kullanılmadığı takdirde anlam belirsizliğine yol açmaktadır. Bu da bir anlatım bozukluğu şeklidir arkadaşlar. Mantık ve sıralama yanlışlığı arkadaşlar. Bu da yine bir anlatım bozukluğu şeklimiz arkadaşlar. Ancak diğer anlatım bozukluğuna nazaran sizlerin bunu çok daha rahat bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. Ya da yani cümle içerisinde çok daha e, rahat bir şekilde bulabileceğinize inanıyorum arkadaşlar. Bu hastalık seni ölümüne hatta sakat kalmana sebep olabilir. Arkadaşlar burada bakacak olursak ölmek sözcüğü sanki sakat kalmaktan daha hafif bir durummuş gibi ifade edilmiş. Halbuki burada bir sıralama yanlışlığı görüyoruz arkadaşlar. Bu hastalık senin sakat kalmana hatta ölümüne sebep olabilir şekliyle kullanılması daha doğru olacaktır arkadaşlar. Bu doktor pansuman yapmak şöyle dursun, ameliyat bile yapamaz şekliyle verilmiş bir örneğimi görüyorum yine arkadaşlar. Burada da ameliyat yapma durumunun sanki pansuman yapmaktan daha zor bir e, durum değil de daha kolay bir durummuş gibi ifade edildiğini görüyoruz arkadaşlar. Bu da yine sıralama yanlışlığından kaynaklanıyor. Bu doktor bırakın ameliyat yapmayı, pansuman bile yapamaz şekliyle ifade edilmiş olsaydı daha doğru olacaktı arkadaşlar.
Sigara içmeye devam edersen ölürsün, hatta kanser olursun şekliyle verilmiş bir örneğimi görüyoruz arkadaşlar. Yine ölmek eyleminin, yani ölme durumunun kanser olmaktan daha hafif bir durummuş gibi ifade edildiğini görüyoruz arkadaşlar. Halbuki bu yanlıştır. Yani bir sıralama yanlışlığı vardır. Aslında kanser olmak hatta ölmek gibi şekliyle ifade edilmesi doğru olacaktı arkadaşlar. Bu da yine mantık ve sıralama yanlışlığından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Geldik anlama dayalı anlatım bozukluklarımızdan sonuncusu olan deyim ve atasözlerinin yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklanan anlatım bozukluğundan arkadaşlar. Burada ise anlatım bozukluğu deyimlerimiz ve atasözlerimiz kalıplaşmış sözcükler olmasından dolayı arkadaşlar yerine herhangi bir sözcük ya da eş anlamlısı gibi bir sözcük koymamamız gerekmektedir. Ya da var olan atasözümüzden veya deyimden herhangi bir sözcüğü çıkarmamamız gerekmektedir arkadaşlar. Yine bir başka şekliyle ise kurmuş olduğumuz cümlelerimizi doğru bir şekilde tamamlayacak deyimlerimizi kullanmamız gerekmektedir arkadaşlar. Doğru şekilde tamamlayacak deyimleri kullanmadığımız takdirde yine anlatım bozukluğuna neden olabilmektedir arkadaşlar. İlk örneğimle hemen şöyle bir başlayayım arkadaşlar. Etrafta kimsecikler yoktu. Adeta ana baba günüydü. Etrafta kimseciklerin olmaması arkadaşlar insanların bulunmamasını göstermektedir arkadaşlar. Ancak kullanılan deyime bakacak olursak ana baba günüydü şeklinde verilmiş. Burada ana baba günü arkadaşlar vermiş olduğu anlam itibariyle kalabalık bir anlam vermektedir arkadaşlar. Bu da cümlemizi doğru bir şekilde tamamlamadığını görüyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda anlatım bozukluğuna neden olmuştur burada. Sabah akşam atıştırmaktan bir deri bir kemik kaldı. Sabah akşam atıştıran birinin nasıl olmasını bekleriz arkadaşlar? Kilolu bir şekilde olmasını bekleriz. Ee, bunu da doğru şekilde tamamlayacak bir deyimin kullanılması gerekmektedir arkadaşlar. Ancak bir deri bir kemik kaldı deyimimiz ise arkadaşlar zayıf, daha çok sıska kişiler için kullanılan bir deyimdir arkadaşlar. Yine cümlemizi doğru bir şekilde tamamlayan bir deyimin kullanılmadığını görüyoruz arkadaşlar burada. Baş nereye giderse bacak da oraya gider. Burada da bir atasözümüzü görüyoruz arkadaşlar. Atasözlerimiz için kalıplaşmış sözcüklerdir dedik arkadaşlar. Yerine anlamını taşıyabileceğini düşündüğümüz bir sözcük de dahi olsa, yine eş anlamlı bir sözcük de olsa e, anlamıyla değiştirmememiz gerekiyor arkadaşlar. Doğru olan atasözümüzdeki ifade neyse o sözcüğü kullanmamız gerekmektedir arkadaşlar. Baş nereye giderse ayak da oraya gider şekliyle olması gerekmekteydi arkadaşlar. Burada da yine kalıplaşmış sözcük olan atasözümüzdeki herhangi bir sözcüğün değişmesinden kaynaklanan bir anlatım bozukluğu olduğunu görüyoruz arkadaşlar.
Evet, bu haftalıkta dersimiz bu kadar. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.